Hepinize merhaba. Bugün Sandbox'tayız. Sandbox'ta gördüğünüz gibi görevler bitmişti zaten. Nisan'a ödülleri alacaktık. Bil bakalım ne oldu? Herkes ödüllerini aldı. Öncelikle Alfa'ya geldiğimiz zaman burada biz daha önceden haritalarla beraber görevler yapıp Alpha Pass kazanmaya çalışmıştık. Ve demişlerdi ki tüm haritayı fullleyenlere belli bir ödül olacak. Burası geçerli değil de burası çünkü Alpha Pass sahipleri oynayabiliyordu sadece. Ondan sonra ise hesabımıza dün dört Nisan zamanı ben Venly'den bağlamışım, o yüzden Venly'den bakıyorum. Venly'de Matic ağımız olması lazım. Matic ağıma bir baktım, harbiden paralarımız geldi. Şuradan aktivite geçmişine baktığımız zaman gördüğünüz gibi doksan beş sent, yani üç yüz otuz dolarlık bir meblağ, ücretsiz bir meblağ geldi. Bu oyunu bitiren toplam on dört bin kişiye verilen ücret yani. Herkes üç yüz yirmi altı dolar aldı en kötü ihtimalle on dört bin kişi arasında. Ve ben burada sahibi değilsin demesine rağmen kazanmışım. Ödüllerimi claim ettim. Claim kısmına girdiğim zaman bir şunu çekmedim. bin cent'i çektim. bin cent ise üç bin beş yüz dolar yapıyor. Ee, bunu çekmedim zaten. Bunun değeri on beş yirmi dolar olduğu için zarar ederdim fee ücretinden dolayı. Ethereum fee ücretinden dolayı. Şimdi ana konumuz olarak hesabımıza geldik. Venly hesabımızda var. Öncelikle biraz Matic atmamız gerekiyor. Eğer MetaMask ağınızda böyle üç beş Matic'iniz varsa sıfır nokta on, sıfır nokta beş Matic atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benimki sıfır nokta sıfır üçlük bir Matic fee ödemiş olmuş. Siz de böyle yapabilirsiniz yani. Onun dışında hesabımıza geldik. Matic'imiz de var. Token kısmında doksan beş tane tokenimiz gözükecek şu an şurada. Sonra burada translation yapacağız. Buna öncelikle Binance kullanıyorsunuz Binance, Huobi kullanıyorsunuz Huobi hesabınızı kullanabilirsiniz. Ben Binance'dan göstereceğim. Diğer kripto ağlarında da aynı zaten. Öncelikle şöyle geldik. Sandbox'ı bulduk. Şu an şurada deposit ediyoruz. Tıklıyoruz buna. Sonra diyor ki bize üç tane A seçeneğin var. Eğer doğru seçmezsen kaybedersin. Biz şu an burada Matic ağında olduğumuz için ve hesabımıza Matic ağından geldiği için Matic Polygon ağıdır. Buradan Polygon'u seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bana bir tane adres verdi. Herkesin farklı bir adresi var. Adresleri lütfen karıştırmayın. Bunu kopyaladık. Ondan sonra geldik buraya translation kısmına. Benim hesabımda şu an sent olmadığı için gözükmüyor mesela. Sizde gözükecek. Şuraya tıkladığınız zaman altına gözükecek. Bunu koyduk buraya. Bizim kaç tane sendimiz var? doksan beş tane sendimiz var. Bunu tıkladığımız zaman göndermeye tıklayacağız ve bize diyecek ki işte belirli bir meblağ fee ödemen lazım. Bir de fee ödeme dışında başlangıçta bize bir kod oluşturuyor. dört taneli bir kod oluşturuyor. Onu da girmen lazım. Onaylama olarak öyle yaptırırız. Sonra onu da onayladığınız zaman beş on dakika sonra, bazen yarım saat bir saatte sürebilir. Ağın yoğunluğuna bağlı olarak hesabımıza gelecek. Deposit dediğimiz zaman ağımıza geliyor ve hesabımıza belli bir süreden sonra gördüğünüz gibi şöyle yüz doksan beşin doksan beşi Sandbox'tan bana gelmiş oldu. Sıfırdan beş bin dolar kazanma şansının gerçekten bu videoda girenlerin ve görevleri yapanların çoğu bunun beş bin dolar olarak olması da yüzde sekizini alabildi. üç bin üç yüz yirmi dolar alabildi. Yani Gerçekten bedavadan baktığım zaman çok iyi para. üç yüz yirmi dolar ise şu an dört bin yedi yüz lira asgari ücretten daha fazla bir meblağ. Bir de oturduğumuz yerden toplam on saat oynayarak böyle bir meblağ kazanmış olduk. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hepiniz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.